Ellerim var, dokunabiliyorsun sevgili arkadaşım. Gözlerim var, görebiliyorsun. Kulaklarım var, duyabiliyorsun. Bir bedenim var, düşünebiliyorsun. Dilim var, tadabiliyorsun. Buradasın, hayattasın ve yaşıyorsun. Şükürler olsun. İyi ki buradasın. İyi ki varsın. Senin burada olman beni çok sevindiriyor. İyi ki buradasın. Bunları anladığın anda, bunların değerini, hissiyatını aldığın anda eski sevgilini geri kazanabilirsin. Eski sevgilini geri kazanmak zihniyet olarak modunu değiştirmekle başlar. İstiyor musun? Ücretsiz bir on beş dakikalık görüşme için videonun altındaki linke tıkla. Görüşelim.